Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu balık olan arkadaşım yirmi altı Eylül bir Ekim haftası. Sizi neler bekliyor arkadaşlar? Buna bakacağız. Sevgili balıklar, haydi bakalım. Ee, beğenen, abone olan herkes niyetime dahildir sevgili balık burcum. Bakalım genel enerjin bize ne verecek? Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız destekler içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Evet sevgili balık burcum. Bu arada balıklar kanalımızda e, şu anda yaptığımız bakımı kolektife bir açılım biliyorsunuz. O yüzden lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. E, kule düştü. Alacağım. Yani kolektifte çoğunlukla bir ayrılık var galiba. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru Altire Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ee, önümüzdeki süreçte tam olarak net tarihini bilmiyorum. Belirledikten sonra açıklayacağım. Önümüzdeki süreçte kişisel danışmanlıklar kapatılacak. Buradan videolar devam edecek ama kişisel olarak bakım olmayacak arkadaşlar. O vakte kadar bize ulaşmak isteyen açıklamalardaki linkten ulaşabilir. Genel enerjilerine baktığımda sevgili balık burcum, birazcık sıkıntıların var. Böyle etraftaki konuşan insanların dedikodusu kulağına gelmiş olabilir. Bu sende sıkıntı, stres de yapmış olabilir. Bu çevre yüzünden ya da konuşan insanlar yüzünden ilişkin de bozulmuş olabilir. Bu ara aile, arkadaş bunlardan göreceğin destekli sıkıntılarından biraz da olsun kurtulacaksın diyor. Aslında tamahkar bir insansın. Ancak para cimrisi insanları gördüğün zaman tahammül edemiyorsun dedi. Bu hem ilişkide hem arkadaş çevrende itici görüyorsun sen bunu ve o insanlardan uzaklaşasın geliyor diyor. Ve devam ettiğinde birine karşı hem kızgınsın hem özlem dolu, bağımlılık çalıştırıyorsun. Bu insan biraz narsist bir karakter olabilir. Aranızda ciddi ego savaşları olabilmiş olabilir. Burada diyor ki ne kadar kötü huyu olursa olsun sen bu insana bağımlılık çalıştırıyorsun çünkü sevgi var dedi. Ama haber kartım diyor ki düşündüğün kişiden haber gelecek. Düşündüğün kişiden mesaj gelecek. Çünkü o da aynı şekilde egolu ama düşündüğün kişi de seni düşünüyor dedi. Ve o kişinin e, ulaşmasıyla gelecek olan haberle birazcık olsun rahatlayacaksın kalben diyor. Evet sevgili balık burcu.
Devam edelim. Kule kartı, ölüm ve yeniden doğuş, para yedilisi, balık burcum dedim değil mi az önce? Kupa prensi, asa ikilisi, para beşlisi, asa şövalyesi. Bazen karıştırabiliyorum arkadaşlar. Ne telaffuz ettiğim önemli değil, neye niyet ettiğim önemli. Olabiliyor yani yorgunluktan. Balık diyeceğime boğa diyebilirim yani. Evet sevgili balıklar, bu kısımda enerji tutan arkadaşım yıkım yaşamışsın. Direkt onu düştü zaten. Kart kendi düştü. Kolektifte çoğunlukla bir aşk acısı çekiyor olabilir. Ee, şimdi burada diyor ki hem aşk acısı hem mali sıkıntı. Yani yaşadığım sorunlar yüzünden içime kapandım diyen sevgili balıklarım var. Ama burada maddiyatla alakalı ee, verilen bir söz ve devam eden bir beklenti durumu var diyor. Yani birinin sana köklü bir yardımı olacak arkadaşım. Gerçekten uzun vadeli devam edecek bir yardım olacak dedi. Ee, ve bur-, buradan haber bekliyor olabilirsin. Buradan o haber gelecek ama birçok balıkta hani maddi sıkıntım var ama manevi olan sıkıntı, kalben hissettiğim sıkıntı yoğun diyor olabilir. İşte bununla alakalı da zaten Asa Şövalyesi bu hafta tutkusal eylemler olacak. Karşı taraf özlem dolu bir şekilde gelebilir, özlem dolu bir şekilde adım atabilir. Zaten ölüm ve yeniden doğuş kartım artık bir şeyler değişiyor dedi. Süreç değişiyor dedi arkadaşım. Ee, dönüşüm ve değişim içerisine gireceksin ve dönüşü, dönüşüm sana parlaklık getirecek diyor. Evet sevgili balık burcum. Devam ediyorum arkadaşlar. Asılmış adam, para dokuzlusu, para ikilisi, para altılısı, para sekizlisi, adalet ve para kralı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili balık burcum, neyi bekliyorsun? Uzmanlığı, sistemli, kaliteli bir yerde bir başlangıç bekliyorsun diyor. Ee, okumuşsundur bir yere atanmayı da bekliyor olabilirsin. Kaliteli bir ortamda bir yükseliş bekliyorsun dedi. Bu kapı sana açık, güzel bir haber gelecek, birazcık sabır çünkü hak etmişsin diyor. Hak ettiğin bir başarı, hak ettiğin bir mutluluk dedi balık burcum. Zaten vazgeçmeye de niyetin yok, askıya aldım, bekliyorum dediğim bir durum ve sabrının karşılığını alacaksın maddi yönde başarı ile. Bu sabrının karşılığını alacaksın dedi. Bu aralar biraz yorgun olabilirsin balık burcum. Herkesin her sorununu sen çözemezsin. Ve burada da diyor ki birazcık böyle herkese koşturmaktansa birazcık kendine ilgilen. Tamam evet koştur, yaptığın iyiliklerin karşılığı sana dönecek zaten. Ancak bu süre birazcık da kendinle ilgilenebilirsin diyor arkadaşlar.
Evet, devam ediyorum sevgili balıklar. Kupa onlusu, kılıç kralı, kılıç dörtlüsü, Azize, kupa kralı, kılıç altılısı ve para şövalyesi. Evet, bu kısımla enerji tutan sevgili balık burcum. Mutlu bir aile tablosu beklentisi ee, olabilir ya da mutlu giden bir ilişki de diyebilirim ama sanki burada daha çok mutlu bir ailenin içerisinde yaşanan bir takım huzursuzluklardan bahsediyor. Mutlu olan bir aile ama yaşanan bir takım sıkıntılar, özellikle maddiyatla alakalı sıkıntılar, evli olan balıklar varsa. Şimdi burada maddiyatla alakalı bir haber gelecek sana dedi. Ee, bu haber biraz böyle e, kredi olur, onaylanır, miras olur, hiç ummadığın yerden bir para gelir. Seni kalben çok rahatlatacak. Ee, o çaresizlik enerjisini üzerinden atacaksın diyor. Ee, ve devam ettiğimde evet burada diyor ki tam zamanında gelecek bu destek. Öyle zamanında gelecek ki gerçekten haberi getirene bile teşekkür edeceksin. O kadar rahatlayacaksın diyor. Ve burada sevgili balıklar birazcık da böyle kalben tıkanmış, kalben yorulmuş olan balık burcum. Birinden bütün kalbinle odaklanıp da haber bekliyor olabilirsin. O kişiyle alakalı bir sır ortaya çıkıyor dedi. O kişinin bir sırrı, o kişinin bir sıkıntısı, o kişinin bir sorunu ortaya çıkacak dedi. Ve bu sana gelecek. Kalbine şifa olur mu bilemem ama o kişiyle alakalı gelecek haber de seni bir parça olsun rahatlatacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, peki diğer enerji kartlarım senin için ne verecek bakalım. Bereket, yeni bir bölüm, içinizdeki çocuk, yıldız tohumu, rüyalar, kalbin çağrısı ve affetmek. Evet, bu kısımlı enerjisi tutan balıklar. Büyük bir yaşam değişikliği, büyük bir nimet geliyor diyor balık burcum. Beklenmedik durumlara hazırlıklı ol. Büyük bir değişim, dönüşüm yaşayacaksın dedi. Ee, hayat hikayenin negatif olan bölümünü bitirdin. Artık bundan sonraki bölüm senin için gerçekten daha güzel, daha bereketli. Ee, burada diyor ki hikayeyi sonuna kadar izle. Gerçekten rahatlık yaşayacaksın dedi. İçindeki çocukla biraz bağlantı kur. Sürekli olumsuz düşünme, olumlu düşünceler içerisine gir. Çünkü içsel olarak gerçekten şanslı bir insansın ve gerçekten büyülü bir insansın ama bunun farkında değilsin ve kullanmıyorsun diyor.
Ve sevgili balıklar, bu ara rüyalarınıza dikkat. Size aklınızdaki konular hakkında çok böyle mesaj verici rüyalar, haber verici rüyalar gelebilir, görebilirsiniz dedi. Ayrıca yine söylüyorum, kalbinizin sesine kulak verin balık burcum. İhtiyacın olan her şeye içsel olarak sahipsin. Merak ettiğin konularda iç sesine, kalp sesine kulak ver, cevaplar orada dedi. Ve bazı balıklar bazı kişilere, etrafındaki insanlara ya da ilişkideki insanlara kırgın olabilir. Kırgınlığı bir kenara bırak, kendini de affet, onu da affet. En azından bu yükü üzerinde taşıma. Bunu yaparsan kalbinde huzuru yeniden elde edeceksin diyor arkadaşım. Ve ondan sonrasında zaten balıklar en güzel kartında bereket kartıydı. Yaşamın tamamen değişiyor olarak veriyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum balık burcum. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.